Merhaba, Fiat Kırmak Oto'dan Arzu ben. Bugün işi bilenlerin tercihi Fiorino ailesini daha yakından tanıyacağız. Fiorino Combi, modern ve dinamik dış tasarımı, şık ve teknolojik iç dizaynı ile hem işte hem gündelik hayatta işi bilenlerin tercihi. Üstelik oldukça ekonomik. Bu yüzden işi bilenler Fiorino'yu seçiyor. Fiorino Combi, ihtiyaç duyduğunuz her konuda benzersiz çözümler sunuyor. Yukarı açılan kapısıyla yükleme ve görüş rahatlığı sağlayan Fiorino Combi, üçüncü sıradaki camıyla da daha ferah bir iç ortam yaratıyor. Çıkarılabilen arka koltuklarının yanı sıra tek parça katlanabilir ve çift parça çıkartılabilir koltuklarıyla da gerekli anlarda daha büyük taşıma kapasitesi ve hacim sunuyor. Genişliği olduğu kadar konfora da önem veren Fiorino Combi, yedi inç dokunmatik tablet ekranı, koltukları ve hız sabitleme sistemi ile her yolculuğunuzu keyifli hale getiriyor. Fiorino Combi, dinamik ve modern dış tasarımı, farklı gövde renkleri, piyano bilek dış dikiz aynaları, kapı kolları, özel tip yan süs çıtaları, tavan rayları ve on altı jantlarıyla ilk bakışta asaletini hissettiriyor. Fiorino Combi size iş yerinizdeki rahatlığı ve konforu sunuyor. Hız sabitleme sistemi, Apple CarPlay ve Android Auto özellikli yedi inç tablet ekranı, ısıtmalı koltukları ve şarj amaçlı U S B girişiyle yenilenen Fiorino size hak ettiğiniz yaşam kalitesini aracınızın içinde veriyor. Gösterge paneli, direksiyonu ve koltuk döşemeleriyle de şıklığını daha ileriye taşıyor. Kısacası Fiorino, teknolojisi ve konforuyla işi bilenlerin tercihi. Fiorino Combi aynı zamanda sizlere dayanıklı ve verimli motor versiyonları sunuyor. bir üç Multijet doksan beş beygir dizel, bir dört yetmiş yedi beygir Euro altı D benzin ve bir dört yetmiş yedi beygir Euro altı D benzin L P G motor seçeneklerine Fiorino Combi ile sahip olabiliyorsunuz. Bu deneyimi daha yakından tecrübe etmek için sizleri showroom'umuza davet ediyoruz. Ayrıca bizi sosyal medya kanallarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Fiat Kırmak ailesi olarak sağlıklı günler dileriz.